Nerede? Hakkı hidayeti talep edenler de milleti geçim derdine düşürmüşler. Siyonistler tabii Türkiye'yi de karıştırmışlar. İkide bir dolar fırlıyor, öbürü iniyor. Bilmem, millet son senelerde hepten zaten millet çığırından çıktı ya. Bu televizyon kanalları çoğalınca, internetler çıkınca tamamen yozlaştı millet. Efendim soyunan dökünen bir video çekiyor, Instagram'a atıyor. Bacağını açan, başını açan, bilmem ne, meşhur olacağım, para kazanacağım, bilmem ne ya. Allah'ım ya Rabbim. Nereden türedi bu kadar acayip nesiller ya? Nereden türedi? Osmanlı ecdadımızdan, o Çanakkale şühedasından, gazilerinden arta kalan nesilde 100 senede bu kadar bozulma nasıl olur ya? 100 senede yani Çanakkale şehitleri, gazileri, şu anda onlar gazileri de vefat etmiş. Kabirden kalksa gelseler burayı tanır mılar ya? Bu millete, bu kılıklara, bu kıyafetlere, bu şekillere, bu LBGT'cilere, eşcinsellerin Nişantaşı'ndaki yürüyüşlerine, bu lezbiyenlerin bilmem ne pankartlarına, bu HDP, bu PKK'cıların böyle efendim yaptıkları hareketlere efendim, vatanı bölmek işte devletin aleyhine, milletin aleyhine, milletin karısını kızını kaçırıyor, küçücük çocuklarını kaçırıyor, tecavüz ediyor, dağda yetiştiriyor. Ondan sonra mecliste bunların vekilleri var. Allah Allah! Bunları anlatabilir misin sen Çanakkale şehitine ya? Bu nasıl bir şey ya? Burada ne din kalmış, ne dünya kalmış, ne ahiret kalmış, ne akıl kalmış, ne mantık kalmış. Milleti düşman gören, karısını kızını kaçıran mecliste nasıl başkan yardımcısı oluyor ya? Görüyor musunuz olayı? Yani onun için 100 senede öyle şeyler değişir ki 100 sene sonra dünyaya gelsen tanımazsın. Bura bizim köy değil, bizim şehir değil, bunlar bizim tanıdığımız insanlara benzemiyor diyeceksin. Olaylar böyle gelişecek. Yetekârabuz zaman. Zaman çok süratli geçecek.